Hadis-i şerifte diyor ki Resulullah Aleyhisselam, Men mâte lâ yüşrikü billahi şey'en. Kim ki Allah'a ortak koşmadan ölürse, az önce saydım ya birazcık, birazcık saydım. Şirkin çeşitleri çok fazla. Biz şirk deyince işte dedik ki hep bir put olsun önümüzde. Bir şey olsun diye düşünüyor. Öyle değil. Şirkin çeşitleri çok fazla. Kim ki şirk yapmadan, Allah'a ortak koşmadan ölürse dehalel cennet. Cennete girer. Peygamberin sözü bu. وَمَنْ مَاتَ يُشْرِكُ بِهِ شَيْئًا. Her kim ki şirk koşarsa Allah'a, yani Allah'ın kanunlarını beğenmezse, Allah'ın adaletini beğenmezse, Allah'ın cezasını, emirlerini, yasaklarını beğenmezse ateşe atılır diyor Efendimiz. Cehennemlik olur. Şirk budur ya. Adam diyor ya hocam keşke şu yasak olmasaydı diyor. Keşke yasak olmasa. Beğenmiyor, yasağı beğenmiyor. Allah'ın koyduğu yasağı beğenmiyor adam. Keşke diyor yasak olmasaydı diyor. Ya de ki ya bu yasak ama Allah beni affetsin yapıyorum madem vazgeçemiyorsun. Böyle adamı dinden çıkıyor adam. Merkez Efendi diye meşhur biri yaşadı. Daha önce anlattım ben bunu. Hatırlıyor musunuz? Merkez Efendi. Merkez Efendi. Manisa'da meşhur. Şey atıyorsunuz. Mesir macunu atıyorsunuz. Onu Merkez Efendi denilen zat-ı muhterem icat etti, buldu. Burada Sultan Camii var. Ayşe Hatun Camii. Manisa merkezde. Orada müderristi o. Yavuz Sultan Selim'in Ayşe Hatun. O şahsın adı Muslihiddin Musa Efendi. Merkez Efendi'ye meşhur ama ismini bilmiyoruz. Muslihiddin Musa Efendi. Bu şahsın şeyhi Sümbül Sinan Hazretleri. Bir gün talebelerini topladı bu Sümbül Sinan Hazretleri. Bu Merkez Efendi de aralarında Muslihiddin Musa Efendi. Hepsine tek tek soruyor. Diyor ki sen Allah olsaydın neleri değiştirirdin? İşte herkes kendince efendim diyor Allah hani haşa olamazdım ama olsaydım şöyle yapardım. Ben olsaydım böyle yapardım. Herkes bir fikir yürüttü. Bir fikir yürüttü. İş Muslihiddin Musa Efendi'ye gelince evladım sen ne yapardın dedi. Efendim dedi. Ben olmaz ya Allah olsaydım hiçbir şey ellemezdim dedi. Her şeyi olduğu yerde merkezinde bırakırdım. Hiçbir şey elimi sürmezdim. Çünkü her şey merkezine konmuş, kusursuz bir şekilde yaratılmış dedi. Şeyhi dedi ki işte dedi aradığımız cevap buydu. Allah'ın yarattığından razı olmak bu. Senin adın dedi bundan sonra merkez olsun. Hani her şeyi merkezinde bırakırım dedi ya. Ya biz Allah'ın yarattığı neyi beğenmiyoruz ya? Biraz yağmur yağmasa vay neden yağmadı? Biraz yağmur fazla yağsa vay niye yağdı? Biraz kar yağmasa soğuk olmasa vay niye olmadı? Biraz yağınca ulan şimdi de kar zamanı mıydı? Biraz bir rüzgar çıktı niye fazla çıktı? Ben pazarda çalışıyordum. Böyle bu kadar bir tezgahım vardı benim.
Soğanla limon şeyi, sarımsakla limon satıyordu. Yağmur başladı. Yanımda da böyle buradan oraya kadar tezgah olan bir karpuzcu. Ya şimdi oldu mu bu yağmur ya yaptı bir de böyle herif. Havaya da bakıyor. Ya al işte dedi. Çünkü yağmur yağınca pazarlar çabuk müşterisi hemen işini bitirip gitmek istiyor insan. Adam Allah'a isyan ediyor. Ya ahmak oğlu ahmak. O yağmur yağmasa haftaya tezgaha karpuzu nereden bulacağım? Şükretsene Allah'a ya. İsyan bu ya. Allah'a isyan bu.